Evet. Şimdi beni izleyin. İzlesiniz daha iyi olur, yoksa deliririm şimdi. Bakın ben de burada Gacha Kraliçesi yazdım buraya. Siz de yapın. Şimdi beni dinleyin. Burayı değiştirmek için bu üstüne tıklamak. Bakın ben buraya yaptım. <laughs> Ve şu an burada şey yazıyor. Oyuncu şuraya yazdım buraya. İstediğiniz şey yapın. Şimdi buradan çıkın. Bunları silin. Ben şimdi YouTube'da bir şeyler girmiştim. Onları silip hemen geliyorum arkadaşlar. Bekleyin. Evet arkadaşlar, geldim. Bunları kapattım. Şimdi beni izleyin. Şimdi buraya böyle yazın. Bunu yazın. Burada istediğiniz şeyi seçin. Bakın ben size bir göstereyim. Burada istediğiniz şey var. Mesela ben buraya şey yazacağım. Ne yazsam? Şey yazacağım. Gacha Life. Gacha Life. Life yazın. Gacha Life yazın. İstediğiniz şeyleri yazın böyle. Ben zaten yazıyorum. Buralara geliyoruz. Evet. Tamam arkadaşlar, bekleyin. Bekleyin. Kraliçeyim ben. <laughs> Şimdi burada istediğiniz şeyi seçin. İstediğiniz şeyi seçeceğiz. Bunu basın üstüne. Üstüne basın. Sonra burada video için arka plan diyor. Buna gerek yok bizde. Çünkü biz kendimiz karar vereceğiz bunları. Bunların hepsini biz kendimiz vereceğiz. Ben bir tane seçeceğim mesela. Ne seçeceğim? Mesela göstereyim. Ben mesela ne seçsem? Ne seçsem? You diyor. Yok. Ona gerek yok. Ben nasıl karakter yapılır mı? <laughs> Biraz komik. Ama ben bunu tabii ki de istemiyorum. Gacha Life'ı istemiyorum. Tabii ki de buraya şey yazacağım. <laughs> Anime yazacağım. Anime. Anime yazıyorum. Anime yazdım. Bakın burada anime karakterleri var. İstediğiniz animeyi seçebilirsiniz. İstediğiniz şey yazın. Ben bunu beğendim. Ben bunu alacağım. Şimdi bunun üstüne tıklayın. Sonra resmi indir diyeceksiniz. Burada resmi bunu indiriyoruz. Tek yapmamız gereken şey hangisini indireceksiniz? Onu göstereceğim. İkisini indireceksiniz. Bunu indireceksiniz. Bir de bunu. Ben ilk önce bundan başlayayım. Ben hemen girip geliyorum arkadaşlar. Bekleyin siz. Ben hemen giriyorum.
Evet arkadaşlar, geldim. Bekleyin siz. Ya çok kasıyor bu ama ne yapayım? Bekleyin. Uf, arkadaşlar bekleyin biraz. Ben sadece burada istediğin buraya metini girin. Metinden istediğiniz şey yazın. Mesela anime kraliçesi yazabilirsiniz. Pro yaz, anime pro yazabilirsiniz. Ben bir tane yazacağım. Anime kraliçesi, anime prenses ya da ben anime prensesi yazacağım. Prensesi yazalım. Bir de buraya kalp koymak istiyorum. Kalp çok tatlı. Bir de ne koyalım? Başka ne koyalım? Hatta bütün renklerden yapalım. Evet, sonra kalp buraya istediğimiz şeyi yazalım. Sonra burada evet, buna tıklıyoruz. Ay pardon, küçültmeyi unuttum. Şöyle. Bir de burada çıkartma var. İstediğiniz çıkartmayı bence alın. Ne gerek, ne isterseniz burada var. Ben bir tane alacağım. Şu emojiden istiyorum. Emojiden böyle şeyler koyabiliyoruz. Ne koyalım mesela arkadaşlar? Burada istediğimiz şey var mesela. Ben iki tane kalp istiyorum. İki tane kalp koyacağım buraya. Bir de bunu alalım. Biraz şey yapalım. Allah. Tamam. Arkadaşlar burada koydum. Burada kaydet diyor. Kaydedin. Kaydedin. Tamam. Evet arkadaşlar, kaydedildi. Kaydedilen diyor. Sonra buradan çıkın. Burada sonra buraya gelin. Buraya. Şimdi ben buraya giriyorum.
Evet. Burada yeni diyor. Yeniye tıklıyoruz. Sonra buraya 2 5 6 0, buraya 1 4 4 0. Bunu oraya tıklayacaksınız. Sonra buraya tıklıyorum. Sonra arkadaşlar kaydedilen şeyi buraya koyuyorsunuz. Koyuyorsunuz. Şimdi ben buraya koyup geliyorum arkadaşlar. Bekleyin siz. Arkadaşlar koydum ve bakın çok güzel oldu bence animemiz. Şimdi de burada sığdır varacaktı. Tabii ki de son olana ayla başka bir şey tıkladım. Sonra burada sığdır var. Sığdıra tıklayacaksınız. Sığdıra tıklayın siz. Sığdırdan tıkladıktan sonra bakın burada buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıklayın. Ben hemen koyuyorum. Koyduk. Sonra burada doğru alan gibi şey koyuyoruz. Ola kasıyor biraz. Kasıyor biraz. Şimdi buraya burada yükleme gibi bir şey var. Onu tıklıyoruz. Tabii ki de mavi renkli. Sonra galeriye tıklıyorsunuz. Görüntü başarıyla kaydedildi diyor. Sonra iki şeyi kapatın. İki şeyi kapatın. Sonra Google'a giriyoruz yani. Google'a girin. Google'a girin. Google'a girin. Sonra burada web adresi burada şey yani arayın. Sonra buraya YouTube yazın. YouTube. Tabii ki de Google'dan olacak. Google YouTube'sini açacaksınız. Sonra burada YouTube'un üstüne tıklayın. Sonra gruptan yeni sekmede oyun oluştur diyor. Yani oluştu. Ona tıklıyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Sonra burada 3 nokta gibi bir şey var. 3 nokta. Böyle. Yani yukarı bakıyor. Oraya tıklıyoruz. Sonra masaüstü sitesine tıklayacaksınız. Tıklayın. Bilgisayar gibi yani. Bu arada benim 4 gün bilgisayarım yapılacak. Bilgisayarım yapılıyor ve bana ve hiç kasmayacak arkadaşlar. Söz veriyorum. Yani tamir ediliyor şu an ama 4 gün var daha. 4 gün size bilgisayarımı tanıtacağım. Yani size bilgisayarımı hiç tanıtmadım. Sonra buraya girin. Burada YouTube yani şurada bakın YouTube Studio diyor. Konuşamıyorum böyle. Sonra buraya tıklayın.
Ama arkadaşlar tabii ki de indir buraya böyle yapmayın. Tabii ki de buradan çıkın öyle. Bakın böyle değil. Buradan bunu kapatın. Bunu kapatın. Bunu kapatın. Tabii ki de üstünü tıklayın. Çünkü öyle daha iyi. Çünkü öyle yapacaksınız. Çünkü bize öyle bir şeyler vermiyor. Of ya. Arkadaşlar bekleyin ya. Çok kasıcı bu. Uf arkadaşlar bekleyin. Bekleyin siz. Allah. Tamam. Arkadaşlar bir sorun yok. Sadece çok oyun yüklediğim için oldu bu. Bilmiyorum çünkü. Neyse. Bunun üstüne tıklayın. Sonra grupta yeni sekmede oluştur tekrar basıyorsunuz. Oraya tekrar basın. Sonra arkadaşlar ilk gelen şeyi tıklıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Duduk yapıyoruz ve burada arkadaşlar bakın böyle parlatılma gibi bir şey var. Kanal kontrolü panelinden çıkıyoruz. Tabii ki de son olan şey yani ikinci alan aşağı ikinci olanı tıklıyorsunuz. Arkadaşlar sonra burada markalama diyor. Markalamaya tıklıyorsunuz. Sonra burada şey değiştire var. Değiştire tıklayacaksınız. Değiştire tıklıyoruz. Resim seçin diyor. Bir tane resim seçeceğiz. Ben bir tane yaptığımız şey yani galeri gönderilen şeye giriyorum. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Onu koyuyorum. Sonra geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Bu neden küçük ya? Ben böyle istemedim ki. Bir dakika, bunu büyütmek istiyorum ben. Nasıl büyüteceğim ben ya? Nasıl büyüteceğim? Ama büyütemiyorum ki. Of ya. Arkadaşlar bekleyin siz, bekleyin. Bir bekleyin siz. Hemen geleceğim. Arkadaşlar ben video durdurmak zorundayım çünkü hiçbir şey yaramadı. Neyse arkadaşlar video durdurmak zorundayım. Siz de başka kanaldan öğrenebilirsiniz maalesef. Benimki küçük oluyor bazen. Öyle oluyor. Bakın burada bilgisayar. Bakın burada böyle var. Böyle var böyle. Arkadaşlar bilgisayardan da yapacağım. Söz veriyorum. Bilgisayardan da yapacağım. Size göstereceğim. Ama oturma açmam lazım o yüzden. Hazır olunca. O yüzden Video durduruyorum. Söz veriyorum size, bilgisayarım yapılacak, söz veriyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.